Evet, ani frenden devam ettim ve KARDEMİR kavşağındaki U dönüşüne, ada kavşak dönüşüne yaklaştım. Buradaki sağdaki mavi tabela arkadaşlar, buradaki izahımız olsun. Bu mavi tabelayı gördüğümde artık sol şeride geçmem gerektiğini biliyorum. Sol sinyalimi verdim. Aynamı kontrol ettim. Vitesim üçüncü vitesteydi. Sol şeride geçtim. Ada döner kavşağa yaklaşırken gazı bıraktım. Debriyaja bastım. Vitesimi ikiye aldım. Sinyalim hala yanıyor. Kontrollü bir şekilde ada döner kavşağa yaklaşıyorum. Evet, şu anda sadece ikinci viteste ağır ağır ilerliyorum arkadaşlar. Yolun durumuna göre yol müsaitse direkt geçebileceğim. Eğer ada döner kavşağının içinde araç varsa durup mutlaka vitesimi bire almam gerekiyor. Yol müsait. İkinci viteste devam ediyorum. Burada iki şerit düşünün arkadaşlar burayı. Siz sol taraftaki şeritten seyrinize devam edeceksiniz. Vitesim hala ikide, sinyalim yanıyor. Tatlı gazla arabayı savurmadan dönüşümü gerçekleştiriyorum. Evet, burada sabit oranda gaz vermeniz önemli. Evet, bakın Eski Pazar Ankara tabelasını gördüm. Bu girişi geçtikten sonra sinyalimi sağa verdim. Çünkü ada döner kavşaktan çıkacağım. Aynamı kontrol ettim. Yol müsait. Sağ şeritten yoluma devam ediyorum. Bakın sinyalim, direksiyonu çok çevirmediğim için kendisi sönmedi. Sinyalimi söndürdüm. Vitesim ikinci vitesteydi. Vitesi üçe aldım ve seyrime devam ediyorum.